Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Construction Simulator iki ile karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane hemen karşımızda bizim kontratımız var. Bir ev sözleşmesi arkadaşlar. Ev yapacağız. Ee, buraya ekipman falan taşıyacağız. İşte malzemeler taşıyacağız. İşte kum taşıyacağız. İşte kazı alanları falan yapacağız derken inşaat yapılması, inşaatta yapılması gereken şeyler yapacağız. Şimdi kontratı kabul et diyelim. Gerekli işlevler: beton dökme makinesi birinci sıradaymış, benim yok. Beton karıştırıcı birinci sırada, benim yok. Bunları kiralayacağım arkadaşlar. Şimdi evet diyelim. Yoğun çalışacağız bu sefer. Buradan sola mı? Evet, buradan sola döneceğiz. Az önce bir şey almıştım arkadaşlar. E, kompaktör mü? Makine almıştım. Ama onunla pek işimiz olmayacak gibi. Keşke harç karma makinesi alsaydım. E, artık bu inşaat işinde mecburen harç karma makinesi alıp kiralayacağız. Çekilin bakalım gençler, çabuk çabuk. Çabuk la. Aha, adama vurdun mu? Yok, vurmadım. Şimdi nere? Benim çalışacağım yer. He, burası mı? Evet. Burası mı? Yok, şurası şurası. Boş olan yer gibi. Evet, çalışma alanına geldik. Çalışma alanı haritada burası gözüküyor. Ne demiş? Bu iki komşu bile geçinemiyor. <laughs> Bir araya bir duvar dikmek istiyor diyor. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok. İşaretli alanı kaz diyor. Ha, tamam. İşaretli alanı kazacağız. Bu iş benim işim ya. Tamam. Şimdi kepçemizi açılı duruma getirelim. İşlem moduna gel bakalım sen. Çok güzel. Hadi bakalım. Bu bir. Bunları nereye dökeceğim ben? Kimin evine dökeceğim? <laughs> Sağ mı sol mu? Neyse buraya dökeyim. Bir şey demezler umarım. İnşallah bir şey demezler. Bir oraya bir buraya mı döksem? Yok, yine buraya dökelim. Ayıp olmasın. Buradan toplaması kolay olur. Ne kadar bir alan kazmam gerekiyor acaba?
Bak bu sefer güzel oldu. Şöyle az daha ileriden alırsam. Tamam. Yükleyici ile işimiz bitti arkadaşlar. Hemen şöyle kapatalım. Şimdi bizden ne istiyor bakalım kontratta. Birinci bölümü tamamladık. Çok güzel. on bin C L kazandık. Şimdi araç bayisine geldik arkadaşlar. Buradan şey kiralayacağız bir tane. Taş çıkarma makinesi kiralayacağız. Şimdi bakalım dört yüz kırk altı, dört yüz kırk altı dakikadaki ödeyeceğimiz miktar olsun. Ne diyelim? Evet diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi çakıl ocağına geldik. Şimdi buradan ne yapacağız? Ee, beton alacağız arkadaşlar. Sol tarafta bulunan yeri asfalt, sağ tarafta bulunan yer beton arkadaşlar. Betonu almaya gideceğiz. Betonu aldıktan sonra e, inşaatta kalmış olduğumuz alana buradan e, bu makineyle beton dökeceğiz. Şimdi şuraya gelelim. F'e basalım. F hadi ha. Evet, şu an dolduruyor. Gördüğünüz gibi betonlar taş çıkarma makinesinin içine dökülüyor. Dökülsün bakalım. Makine güzel. Sistemi kurmuş adamlar burada para basıyor. Oo!
Tamam, konteyner doldu. Hızlıca şimdi inşaat alanına gireceğiz. Oo, beton için on iki bin. Oo, dünyanın parasını ödedik hanım. Dur bakalım kaç para kazanacağız. Gerçi toplamda kırk bin lira kazanacağız. E, on iki bin lira o gider var. Bir de şey var. Arabayı kiraladık. Umarım zarar etmeyiz bu işte. Yol verin gençler, yol verin, yol verin. Dokunmayın bana. Beton donabilir ona göre. Çok güzel. Bakalım. Heh. Bak şimdi tam ayarladığımız yere gidiyor. Şöyle az daha öne gidelim. Tamam. Beton döküldü. İade et diyelim. dört bin sekiz yüz lira. Tamam, onu da dedik. Bu işi yarın bitireceğime söz veriyorum diyor. Artık hemen hazır olduğuna göre tuğlaları teslim edebiliriz. Tamam. Tuğla paleti. Şimdi inşaat alanına girdiğimizde buraya gir diyoruz. dört tane bize şey lazım. Tuğla. dört. Seçenekler. Al götür. Tamam. İşlem moduna geçirelim arabamızı. Hızlıca tuğlalarımızı da arabamıza yükleyeceğiz. İlk önce bunu alalım. Tamam. Şuraya koyalım. Bu bir. Bu işte biraz hızlı olmak gerekiyor.
Bu iki. Hadi bunu da koyalım şöyle. Ha, tamam. O da tamam. Aha, üst üste koydum ama. Neyse. Umarım bir şey olmaz. Şimdi işlem moduna geçirelim arabamızı. Evet, bitti. Şimdi hızlıca inşaat alanına gidiyoruz arkadaşlar. Ee, evet. İpi sabitliyoruz. Yoksa malum kazalar olur. Oy. Hadi kırmızı ışık be. Lan bu hep kırmızı ışıkları nasıl denk getiriyorum ben ya? Araba sola döneceğim ben ha, ona göre bak. Bak sola döneceğim. Ceza yedik. Ha, inmemişiz. Hadi yan yeşil, hadi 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 hadi. Hah, güzel. Şimdi işlem moduna geç diyelim. Tuğlaları da artık buraya mı indiririz? Ne yaparız? Şuraya koyarım ya. Yukarıdan bıraktım direkt. <laughs> Bir de kırılıyormuş. Bu da tamam. Bunu da atarsak işlem tamam. Bunu da az öte koyalım şuraya. Allah'tan tuğlayı benim buraya oraya koydum diyerek kavga etmiyorlar. Bu da tamam. Evet, çok güzel. Umarım bu duvar onların birbirini gazetesini çalmasını önlerdi. Allah Allah. Gazete mi çalıyorlarmış birbirlerine? Pekala, bu kesinlikle arazi üzerinde kimin daha çok hakkı var tartışmalarını bitirecek. Aynen diyor.
Evet, artık bunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. kırk bin T L kazandık. Güzel bir para. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer videoların seri halde gelmesini istiyorsanız like atıp yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Selametle.